Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kağıttan gemi yapımını tanıtacağım. Önceki videoda kağıttan bıçak yapımını tanıtmıştım. Biz kardeşimle denedik. Hatta biraz yaralanmalar da oldu ama neyse. Biz kağıttan gemi yapımına geçelim isterseniz. Öncelikle bıçak yapımından kalma bir tane kare kağıdımız var. Onu kullanacağım. Katlıyoruz. Sonra bir daha katlıyoruz. Şimdi burası en önemli yani bunu herkes deneyerek de yapabilir. Ama önemli olan burası. Burada işte sorunlar olur. Deneme yanılma yöntemi değil de direkt öğrenip yapmak daha iyi. Şimdi iki tane almıyoruz arkadaşlar. 3 yaprak. Hani burada yapraklar var ya, 4 tane. 3 taneyi bir kenara alıyoruz. Bir taneyi de diğer kenara. Sonra bunu şapka yapıyoruz. Bakın şapka. Sonra şapkayı biraz daha iterek kağıdı yine eşkenar dörtgene getiriyoruz. Sonra kağıdımızı açıyoruz ve karşımıza muhteşem bir gemi geliyor arkadaşlar. Burada. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.